Genel arkadaşlarınızla veya akrabalarınızla yapılan bazı konumalar, geçmişte baskılanmış olabileceğiniz eski travmatik anıları ortaya çıkarabilir. Bu, son zamanlarda karşılaştığınız birçok engele yük tutabilir. Böylece bu duyguları serbest bırakabilir ve engelleri ortadan kaldırabilirsiniz. Bir kez engelleri kaldırırsanız artık siniriniz gökyüzü olur. Kişisel gücünüz ve özgüveniniz her zamankinden daha güçlü olmalı. En iyisi için devam edin. Ak burç yorumları 22 Ocak bir sosyal etkinlik veya grup toplantısı sayesinde ilginç alanlarda bazı yeni ve heyecan verici kişilerle temasa geçebilirsiniz. Hatta belki uzun zamandır görmediğiniz eski bir arkadaşınızla karşılaşabilirsiniz. O anda bir ilginiz yoksa, çekici bir kişiyle tanıyabilirsiniz. Bu sizin için heyecan verici ve tebrik edici bir gün olacağa benziyor. Büyük bir geleceğin kapıları sizin için açılırsa ayırmayın. Keyfini çıkarın. Y ve kariyer yorumları 22 Ocak bugün, gezegenlerin enerjisi size insanüstü bir güç kazandırdığından, bugün çok fazla kuvvet ve kararlılık elde edeceksiniz. Dayanıklılığınız antrenmanlar ve diğer spor aktiviteleri için yüksek olacaktır. Yerinde, büyük projeleri bitirmek ve bakalarını kendi bakış açınıza ikna etmek için iyi bir gün olmalı. Zam, terfi kampanyası veya politika değişiklikleri banatmaya çalışmak gibi herhangi bir politik etkinlik de ayrıca yolunda gidecek olmalı. Maddi durum burç yorumları 22 Ocak bugün kendinizi eğitim hedefleriniz hakkında dönürken bulabilirsiniz. Okul dönemi sona eriyor. Eğer okuyorsanız, zihniniz dönem ödevleri ve finallerle meşgul olabilir. Eğer okumuyorsanız da, gelecek dönem için bir sınıfa kaydolmayı dönebilirsiniz. Bu açıdan hangisine karar verirseniz verin, o konuya tamamen kendinizi vereceksiniz. Temkinli bir şekilde ilerlemekte fayda var. Yayı burç yorumları 22 Ocak sofistike ve olgun insanlara ilgi duyup kapılabileceğin bir gün. Tavırlar oturumu ve kendi halinde olan birinin enerjisi seni çok iyi hissettirebilir. Bu kişi senden daha yaşlı veya daha deneyimli olabilir. Onun bir ilham perisi olduğunu düşünebilirsin. Sen de hayatına bu kişinin bazı stillerini uygulamak isteyebilirsin. Konuma tarzlarını taklit edebilir veya giyim tarzlarını benimseyebilirsin. Partiler her zaman hoşunuza gitmetir. Ancak ziyana yol açmadan, aklı başında eğlenmeyi seviyorsunuz. Bugün arkadaşlarınızın ayarını kaçırıp dağıtması halinde dizginleri ya da arabanın anahtarlarını elinize almanız gerekebilir. İçkiyi fazla kaçırabilir, sersemce davranışlarda bulunabilirler. Bir terslik çıkmasın diye koruyucu rolüne soyunmak isteyeceksiniz. Ne de olsa sonradan üzülmektense temkinli olmak daha iyidir. Yeni yanlamalar yeni görüşmeleri yapabilirsiniz. Üstlerinizden gelecek yeni teklifler, terfi gibi gündemlerde yaşamınızda yeni kapılar açabilir. Gelecek fırsatları iyi değerlendirin. Ailenizle, eşinizle yaşamınıza dair alacağınız yeni kararlar gündeme gelirken, sonucunu beklediğiniz konularda tamamlanmalar yapabilirsiniz. Aile kurma kararı verebilirsiniz. Ebeveyn sağlığına dikkat edin. 22 Ocak 2022 Perşembe yorumu. Bugün, alışılmadık davranışlar ortaya koyabilir ve etrafınıza karşı biraz inatçı yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Yaklaşımlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçtesiniz. Agresif ve ters tavırlar ortaya koymadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Nedeni belli olmayan dönüler yaparak anlaşılması güç tepkilerle karşılayabilirsiniz. Olumsuz etkilerin izlerinden kısa zaman içerisinde kurtulmaya çalışın. Boğa burcu günlük yorumu. Ak ilikler. Boğa burcu bugün ak ilikler yorumu, ak ve iyilik hayatınızda bugün, duygularınızı ifadesinde daha kararlı olmalısınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, siz ilkinize değer verdiğiniz sürece her şey daha iyiye gidecek. Boğa burcu günlük yorumu. Kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün, kollara uygunluk göstermenin yollarını aramalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Kontrol sizde olduğu sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağlamalısınız. Boğa burcu günlük yorumu. Maddi durum. Boğa burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatlar yani şekilde değerlendirmeye çalışın. Planlı ve kontrollü olmanız gereken bir gün. Eşinize karşı her zaman çok dürüst ve cömertsiniz. Bugün yerinizde ortaya çıkabilecek her türlü çatışmadan uzak durmaya özen gösterin. Duygusal olarak kendinizi çok iyi hissediyorsunuz ve hayata daha pozitif bakmaya başladınız. Özellikle sabah saatlerinde kendinizi fazlasıyla enerjik hissederken ani hareketlerden uzak durmalısınız. Fiziksel, sportif aktiviteleriniz varsa temkinli olmanız gerekebilir. Duygusal olarak ani tepkilerinizi tartmadan hareket etmemeye